Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi <coughs> Şimdi sizinle maç oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok hastayım. Yorumlarda geçmiş olsun dileklerinizi yazdırmayı unutmayın. Yalnız ben bu oyunda proyum. Ortada. Biraz süründüreyim bari de. Allah. Pro değilmiş. Ama tablet çok kasıyor, ben ne yapayım? Oo. Çok kötü yakalandım. Ve gol. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi çok fena bir fake atacağım. Oy. Arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize teşekkürler. on yedi like olmuşuz. Like değil, abone. Hepsine çok teşekkürler. Bu arada bugün iki video çekeceğim. Onu da söyleyeyim. Ortadaki top benim. Şu an onları biraz sakatlıyorum. Tabletim biraz kasıyor ama olsun. Arkadaşlar dediğim gibi hepinize çok teşekkürler. on yedi abone olmuşuz. Şimdiki hedefimiz de yirmi dört abone. Bence bir yirmi dört abone gelir. Ne dersiniz? Bu sefer çoklukla. Arkadaşlar dediğim gibi çok hastayım. Yorumlarda geçmiş olsun. Dileklerinizi beklerim. Allah. Ve gol.
Arkadaşlar reklam girdi de o yüzden durdurdum. Arkadaşlar hepinize çok teşekkürler. Bu videoya on yedi like gelmiş, aman abone. Ve sizden bir yirmi dört abone de bekliyorum. Sıradaki hedefimiz de on. Arkadaşlar reklam girdi de o yüzden durdurdum. Şimdi geldik. Fake fake. Tamam. Şöyle ben görmeden. Şu o şurada. Ne oluyor ya?
Don't matter. Hold on. Ooh, ooh.
Arkadaşlar reklam girmişti de o yüzden durdurdum. Çok reklam giriyor ya. Arkadaşlar işte geldik. Bura çok eğlenceli. Yine reklam girdi az önce. Çalımlayayım mı hepsini? Bu biraz riskli oldu. Çünkü her an aşağıya düşebilirdim. Bunlarla hiç uğraşmaya gerek yok. Şöyle şut vursa gol zaten. Arkadaşlar yine reklam girdi. Arkadaşlar reklam girdi de o yüzden durdurdum. Bayağı bir reklam giriyor. Buraya geçmek kolay. Şöyle. Ay kolay değilmiş. Pardon. Uğraşmak istemiyorum siz. Yürüyün gidin ya. Çekil çekil çekil. Oha. Dev gibi adam getirmişler arkadaşlar. Gördünüz mü?
Arkadaşlar reklam gitti. O yüzden durdurdum. Oraya ayı gibi adam koymuşlar arkadaşlar. Ee, ama onu görmedim. Yine mi reklam? Arkadaşlar yine reklam girdi. O yüzden durdurdum. Şu ayı gibi adam. Şunu bir bitireyim sonra o ayıyla savaşacağım. Şimdi gel lan buraya. Ay sonunda bitirdim arkadaşlar. Bakalım kupada ne veriyorlarmış. Hadi be. Çok bir şey vermedi. Şu bir şey. Tamam. Arkadaşlar bugün ikinci videomuzda tanıtım videosu olacak. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bir hedefimiz daha var. yirmi dört abone. Arkadaşlar reklam girdi, durdurdum. Uzaylı diye bir adam gelmiş. Oy. Çok kötü oldu. Arkadaşlar yine reklam girdi, o yüzden durdurdum. Oğlum.
Don't matter. Hold on. Ooh, ooh. Oh.
Arkadaşlar bu videoyu da bu maçı da bitireceğiz. Sonra bir maç daha yapacağız. Sonra bitecek video. Şöyle dönelim. Arkadaşlar şimdi son maçımız bu da. Şöyle çukurlara bakmadan. Hello. Arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. <coughs> Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dediğim gibi hedefimiz yirmi dört abone. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Pardon arkadaşlar, durdurdum. Olmadı.